Roberto bate cruzado, olha o gol! Olha o gol! Olha o gol!
Messi'nin golü. 5. mücadele. İlk 3 karşılaşmasını kazanmıştı. Bu arada sinirlerin gerildiği bir an yaşıyoruz. Kırmızı kart çıktı. Kırmızı kart çıktı. Artık karşılaşmada duraklama anları oynanıyor. Az sonra net olarak göreceğiz. Bu arada
Hareketin devamı oluyor. Ve kırmızı kart. Kırmızı kart Maradona'ya. Çok ilginçtir. Dünya
Öykü bir grup spor severin nefes almaya ihtiyacıyla başladı. Onlara yaşadıkları atmosfer yetmedi. Aradıklarının karşılığını başka bir yerde buldular. Burası 6. katman, burası Sporosfer.
Bir tarafta Neymar'lı, Gabriel Jesus'lu, Casemiro'lu Brezilya, diğer tarafta Messi'li, Martinez'li, Sergio Agüero'lu Arjantin.
Verdi pasını, şut ve gol!
Copa América 2021 yarı finalinde Arjantin ve Kolombiya karşı karşıya geliyor. Normal süresi 1-1'lik beraberlikle sona eren karşılaşma penaltılara gidiyordu. Penaltılara Arjantinli kaleci Emiliano Martinez'in kurtarışları damga vuruyor ve Brezilya - Arjantin rekabeti Copa América 2021 finaline taşınıyordu. Gelin şimdi hep beraber bu ezeli rekabete biraz daha yakından bakalım. Superclássico das Américas, bir diğer adıyla Amerika Kıtası Savaşı. FIFA'nın koyduğu ismiyle ise futbol rekabetinin özü. Brezilya - Arjantin rekabeti. Çoğu futbol otoritesi tarafından uluslararası klasmanda dünyanın en büyük rekabeti olarak görülen bu rekabet, bazı futbol otoriteleri tarafından da İskoçya-İngiltere rekabetinin ardından ikinci sırada kendine yer buluyor. Bu rekabeti daha iyi anlamak için 2014 Dünya Kupası'na dönüyoruz. 2014 Dünya Kupası yarı final maçı. Almanya-Brezilya. Brezilya çok uzun yıllar ev sahibi olarak çıktığı maçların hiçbirinde yenilgi yüzü görmüyor. Ve Almanya karşısına yine ev sahibi olarak çıkıyor. Lakin bu sefer skor çok büyük bir hezimet. Brezilyalı taraftarlar maç sonunda kendilerini 7-1 yenen Almanya'nın rakibi olan Arjantin'i desteklemek yerine şu sözleri söylüyor. Son dileğim Arjantin kazanmasın yeter.
Kolektif anlayışı bu takımda olmadı.
Ezeli rekabetin başlangıç tarihi 20 Ağustos 1914. Arjantin'in Buenos Aires kentinde başlayan karşılaşma 5-0 Arjantin'in üstünlüğüyle bitiyor ve rekabet böylelikle başlamış oluyor. O tarihten bu yana tam 105 karşılaşmaya sahne oldu bu rekabet. Bu karşılaşmaların 44 tanesini Brezilya, 39 tanesini ise Arjantin kazandı. Kalan 22 maç ise beraberlikle sona erdi. 1978 Dünya Kupası'nda Brezilya ve Arjantin grup etabında karşı karşıya geliyor ve golsüz beraberlikle sona eren karşılaşmanın ardından gözler 3. maçlara çevriliyordu. Brezilya Polonya maçından 3-1 galip ayrılıyor ve Arjantin'e turu geçmesi için Peru karşısında 4 farklı bir skor gerekiyordu. Arjantin Peru maçını 6-0 kazanıyor ve uzun yıllar dillerden düşmeyecek bir şike tartışmasını başlatıyordu. 1982 Dünya Kupası'nda Arjantin, Brezilya ve İtalya aynı gruba denk geliyor, böylelikle ölüm grubunu oluşturuyordu. Brezilya için intikam maçı olan bu maçta Zico'nun Brezilya'sı Maradona'nın Arjantin'ini 3-1'lik skorla yeniyordu ve Arjantin'in turnuvadan elenmesinde büyük pay sahibi oluyordu. Maradona'nın bu maçta gördüğü kırmızı kartla beraber Brezilya sansasyonel bir zafere imza atıyordu. 2004 Copa América finalinde yine ezeli rekabet sahne alıyordu. Adeta Arjantin kaçıyor, Brezilya kovalıyordu. Arjantin 87. dakikada 2-1 öne geçerken uzatmalarda Adriano'nun golüyle maç penaltılara uzuyordu. Penaltıları 4-2 kazanan Brezilya Copa América 2004'ün sahibi oluyordu.
İşte karşılaşma başlıyor. Bir tarafta Higuain topu alıyor.
2012'de bir özel maçta karşı karşıya gelen iki ekip adeta bir futbol resitali sunuyor ve sahadan 4-3'lük skorla ayrılıyordu.
Şimdi pası yerde. Hareketlenen Messi. Beraberlik şansı. Messi gol pozisyonu ve Messi atıyor. Messi. Eleme maçları devam ediyor.
Maç 3-3 giderken sahneye yine Messi çıkıyor ve hat-trick'ini tamamlayarak maça son noktayı koyuyordu.
5 maç oynadı ve lider şu an. Messi. Messi, Messi. Messi'nin golü ve
İki ekip son kez 2019 Copa América yarı finalinde karşı karşıya geldi ve maç 2-0 Brezilya'nın üstünlüğüyle tamamlandı.
Bakalım sambacılar Copa América kupası sayısını çift hanelere mi ulaştıracak, yoksa Messi 5. finalinde ilk büyük kupasını mı kazanacak? Burası 6. katman. Burası Sporosfer. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.